Sen benim gözüme mi bakacaksın? Aç olsak hep beraber aç olacağız ya. Yani saldırmanın bir tane yağ. Peki bugün iki tane yağ aldık. Gittik. E yarın ne yapacağız? O yağ bitmeyecek mi?
Kesinlikle biter.
Gerek yok. Polemiğe gerek yok. Fırsatçılara mahal vermeyelim. Siz yağı bu şekil yağa saldırırsanız vallahi fiyat yükselir, tavan yapar. Bak bugün ben esnaf satış yapmak istemiyorum abi.
Aynen, aynen. Teşekkürler.
Siz böyle saldırırsanız yarın Roka Market'te yağ kalmaz. Bayiler, toptancılar, fabrikalar fırsatçılık yapar. Bu sefer bir ise beşe bana verir, ben de size altıya veririm.
Aynen öyle.
Siz ne kadar saldırırsanız yağın fiyatı o kadar yükselir ya. Allah için yapmayalım.
Aynen, aynen. Teşekkürler. Orada savaş var sanki burada savaş.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Şu anda maalesef bir polemik var piyasada. Yani baktığınız gibi raflarımız tıka basa doludur. Van'ın en uygun fiyatı, Türkiye'nin en uygun fiyatı bütün yerel marketlerimiz satıyor. Sadece biz Roka marketler satmıyoruz. Bütün Van'ın yerel marketleri satıyor. Ulusal mağazalar, zincir mağazalar reyonları boştur. Yağı reyondan kaldırmışlar ama biz satıyoruz. Biz vatandaşa diyoruz ki bugün de yağımız var, yarın da yağımız var. Yağlarımız tırlarca yoldadır. Gelecek ama herkes birer tane alsın. Ya bugün kıyamet kopmamış. Yağ piyasada var. Yani biz yarın öbür gün bir savaşa girersek bu vatandaş ne yapacak anlamıyorum. Adam gelmiş beş tane yağ, on tane yağ, yirmi tane yağ alıp gidiyor. Bir müdahale edince de ya beyefendi bugün iki tane al, yarın bir daha gel iki tane al. Yani burada suç bizde, biz halkım, bizim halkımızda ve biz müthiş bir e, polemiğe giriyoruz. Müthiş bir e, kay, kaygılanıyoruz. Yani sanki kıyamet kopacak. Hani kıyamet kopsa yağı ne yapacağız? Pandemi döneminde de vatandaşımız öyle yaptı. Alışverişe geldiler. Pirinç aldılar, nohut aldılar, evleri tıka basa doldurdular ve şu anda aldıkları pirinç